Merhabalar, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Sinop Dibekli'den yüz metrekare çelik ev projemizin bulunduğu alandan sizlerle bir kere daha selamlaşmış olduk. Bugün sıcak havaya rağmen yine güzel işler yaptık. Şapkalarımızı taktık. Platformumuzun kaynaklama işlemlerinde hayli yol kat ettik. Bugün neler yaptık? Direklerimizin bağlantılarını yaptık. Bu tekil olanların. Sonrasında bu yüz elliye, yani yüz elli santime yüz altmış santim gibi olan şu kareleri oluşturmaya başladım. altmış çarpı yüz yirmi üç milimetre profilleri kullanarak. Sonrasında yine kırk çarpı altmış üç milimetre profilleri de elli santimde bir bu aralara atmış olduk. Yani en nihai şekli budur. Üzerine trapez sac vidalayacağız malumunuz. Yani her yer bu şekilde olduktan sonra yani bu hat böyle karşıya kadar gidecek. Yine diğer hatların içinde de aynı şekilde profillerimiz gidecek. Şu orta taşıyıcıların üzerine de denk gelebilecek, yani denk gelecek şekilde orta taşıyıcıların üzerine böyle iki katlı taşıyıcı sistemi yaptım. Bu da üç ayrı noktada var. Ortadakinin hatta altındaki yüz yirmi çarpı yüz yirmi. Burada sürekli temelimizi taklit ettik. Yani bu yüz yirmilikleri kullanırken hem direklerde hem ortada bağlantı şeklinde hem de bu kenarları yaparken sürekli temelimizi, yani aşağıdaki hattı takip etmiş olduk bu kalınları atarken. Aradakiler de altmış çarpı yüz yirmi, yani kılıcına üç metre mesafede çok güzel iş yapacak malzemeler. altmış çarpı yüz yirmi üç milimetre profil bizim yıllardır kullandığımız, ara katlarda olsun, Böyle platform oluştururken olsun. Bazen elli çarpı yüz kullandığımız yerler de oluyor. Yüzlük profil kullandığımız yerler de oluyor. Onların da kurtarırı var. Ancak burada üzerine beton atıp gaz beton uygulayacağımız için böyle yirmi adet direk üzerine altmış çarpı yüz yirmileri bu şekilde tarayıp platformumuzu oluşturuyor durumdayız şu anda. Bugün bu ortadaki gri profillerimiz hiç yoktu. Onları kaynakladık. Şu direkleri yaptım, ortadaki direkleri. Teraziye aldık orta kısımları. Yanları zaten lazerle hizalayıp o şekilde kesmiştik şu profillerin uçlarını. Tamamen çevreyi tamamen çevreyi teraziye aldıktan sonra ortaları da iple karşıdan karşıya çekerek böyle düzgün terazide güzel bir platform oluşturmuş olduk. Drone'um kaybolmasaydı drone çekimleri de yapacaktım tabii. Hem bu güzel çevreyi, şu ormanı, hem bu etrafı sizlere gösterecektim. Ancak yarın Levent abi drone'umuzu postaya verecek İnşallah. Birkaç gün içinde elimize geçerse size hem çevremize hem de buradaki inşaatımızın değişik açılardan görüntülerini yukarıdan aşağıdan sizlerle paylaşacaktık. Ama yine paylaşırız bu birkaç gün içinde. Daha buralardayız. Ama her akşam şöyle bir umut şu aşağılardan beri bir tur attığım oluyor yani zaman zaman. Üzüldük. Yani malzeme değil de hani üzen görüntülerin e, kaçması. Yani bazı şeyleri yaparken e, önceden uzun videolar yaptım biliyorsunuz. Drone görüntüleri çokça rol oynuyor çekimlerin içinde. Burada da çok güzel olacaktı. Çünkü denizimiz var yakında, burada ormanımız var. Önümüzden yol geçiyor. Arka tarafta gün batımı çok güzel oluyor akşamları özellikle. Çok güzel e, denizin gün batımını da mesela veya gün doğumunu drone ile çekmek vardı ama inşallah yine çekeriz. Evet, bugün platformda çalışma yaptık. Yine yarın bunun eksiklerini tamamlayacağız. Yani devam edeceğiz ileriye doğru kısmet olursa. Aşağıdaki saclarımız boyandı bugün. Akşam sulama yapılacak yine betona. Yani ilk yirmi yirmi beş gün sulayın diyorlar biliyorsunuz. Beton konusu böyle. Onun için biz de korozyon olmasın. Saclarımız boyasızdı. Paslanma yapmasın. Sonra boya tutturmak zor olur diye önceden böyle Osman amca sağ olsun. O da bize yardımcı oluyor buralarda. Evet, ne diyelim? Bugün yirmi dört Temmuz Perşembe.
Projemize on dört Temmuz günü başlamıştık. Yani on bir gündür burada. Bu temelimizin kalıplaması, demirlemesi, betonlaması ve ardından da bu güzel platforma kadar geldi konu. İnşallah çok güzel, çok sağlam bir platformumuz var. Bitirmek nasip olur. Çokça bu işlerden anlayan, bu işlere kafa yormuş daha önceden. Şu şöyle olsaydı olmaz mıydı, böyle olsaydı olmaz mıydı şeklinde çokça yorumlar gelmiş. Öncelikle teşekkür ediyorum herkese fikrinden bizleri de istifadelendirdikleri için. Ancak bu işin kurtarırı budur. Dediğim gibi hatta haddinden fazla titizlenip, haddinden fazla kalın malzemeleri kullanıp tek katlı bir evi bu şekilde ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Daha da göreceksiniz burada ne kadar, kaç bin tane materyal bir araya gelip bu evi oluşturacak ve çok düzgün hatları olan, her yeri kullanışlı, şıkır şıkır bir evimiz olacak. Sağlamlığıyla da, zarafetiyle de sizlerin kalbinde taht kuracaktır. Diğer daha önce yapmış olduğum projelerdeki gibi ön yargıdan önce bir profilimize, videolarımıza, kanalımıza ön yargılardan önce bir bakmanızı öneriyorum. Yaptıklarımız da zaten yapacaklarımızı sizlere az çok anlatmış olur. Sinop Dibekli'den yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş tarihinden hepinize selamlıyorum. Videolarımızı beğenmeyi, kısa da olsa yorum yapmayı, yeni izliyorsanız abone olmayı ihmal etmeyiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden. Hayırlı akşamlar.